Küresel Otizm Halk Sağlığı Gelişimi toplantısına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'in eşi Ebru Türel, otizmli birey sayısının son on yılda iki kat arttığını söyledi.
Olduğu farkındalık çalışmaları, halkın ve uzmanların düşüncesindeki bozukluğunu anlama ve tanımalarına önemli ölçüde hizmet etmiştir.
Ebru Türel, Büyükşehir Belediyesi tarafından Döşemealtı sınırları içerisinde yapılan Engelli Eğitim Merkezi'nde otizmle ilgili ortak çalışmalar yapma konusunda çağrıda bulundu.
Aynı zamanda araştırma hizmetleri geliştirme noktasında ülke düzeyinde yasal düzenlemelerin
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleşen Küresel Otizm Halk Sağlığı Girişimi toplantısı yurt içi ve yurt dışından konusunda uzman kişilerin katılımıyla gerçekleşti.
iki ülkemizde kazandırılması çalışmalar yapıldı.
Toplantıda konuşan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'in eşi Ebru Türel, bu toplantıların araştırma geliştirme noktasında önemli katkılar sağlayacağını ifade ederek otizmli birey sayısında yaşanan artışa dikkat çekti.
Bu sebeple ülkemizde şu anda gerçekleştirmiş olduğumuz beraber yapmış olduğumuz bu toplantı değerlidir. Türkiye'de iki bin on iki yılında yaklaşık bir milyon beş yüz elli dokuz bin civarında engelli kişi bulunmaktadır.
Ebru Türel bu sorumluluk bilinciyle Antalya'ya Türkiye'nin en büyük ve Avrupa'nın ikinci büyük engelli merkezi ve iş kolunu kazandırdıklarını vurgu yaparak bu merkezde ortak çalışmalar yapma konusunda çağrıda bulundu ve merkez hakkında bilgi verdi.
Antalya'mızda bu rakamda sekiz bin altı yüz altmış. Otizmli bireylerimizin e, tabii ki sorunlarıyla ilgilenmek, tabii ki diğer tüm engelli. Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın en büyük ikinci engelli rehabilitasyon merkezi ve iş okulu e, sevgili eşim Menderes Türel döneminde yaptırılmıştır, inşa ettirilmiştir ve şu anda da eğitime devam etmektedir. E, bu merkezimiz e, Döşemealtı'nda e, kalmış olduğumuz otele yaklaşık e, kırk dakikalık bir mesafede Döşemealtı ilçemizde yaklaşık yirmi altı bin metrekare e, açık alana sahip, on dört bin metrekare kapalı alana sahip olan bir merkezdir. Bunun içerisinde tabii ki bireysel ve grup eğitim odaları, iş atölyeleri, seksen altı yataklı otel, yarı olimpik açık yüzme havuzu, kapalı rehabilitasyon havuzu, fizik tedavi merkezi, olimpik kapalı spor salonu, açık spor alanları, çocuk parkları ve tabii ki rehabilitasyon hizmetlerinde kullanılmak üzere seralar, bitki yetiştirmek için ve yine rehabilitasyon hizmetinde kullanılmak üzere küçük bir hayvanat bahçemiz vardır. Kongre salonumuz ve diğer tüm ihtiyaç duyulan sosyal donatı alanları mevcuttur. Programımızın çok yoğun olduğunu biliyorum. Fakat eğer zaman bulabilirseniz sizlere merkezimizi tanıtmak, merkezimizle ilgili görüşlerinizi ve önerilerinizi almak bizim için çok çok değerli.
Toplantıda katılımcılar ülkelerinde otizmle ilgili yapılan çalışmaları anlatarak fikir alışverişinde bulundu.
Uluslararası düzeyde karşılaştırılması yapıldı ve strateji raporu çıkarıldı. iki bin on bir iki bin on iki yılı itibariyle on altı.